Merhaba, ben Zekeriya Ayan. Bu kursta Blender ile nasıl animasyon yapabileceğinizi anlattım. Giriş seviyesinden başlayıp daha ileri seviye animasyonlara kadar pek çok konuya değindim. Şu anda izlemiş olduğunuz video kursun içeriğinden alınmış bazı kesitlerdir. Kursta objelerin animasyonundan karakter animasyonuna, lip sync yani konuşma animasyonu, araç animasyonları, hayvan animasyonları ve hatta animasyonun kurallarına kadar pek çok konuyu işledim. Daha iyi bir animasyon yapmak için nelere dikkat edilmesi gerektiğine yer verdim. Udemy'deki videoların alt başlıklarında yer alan kaynaklar bölümünden pek çok videonun Blender ve diğer kaynak dosyalarına ulaşabilirsiniz. Umuyorum ki bu ders, yani bir kurs sonrası istediğiniz pek çok animasyonu kolaylıkla yapabileceksiniz. Başarılar diliyorum.
<laughs>